Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir hepiniz. Bugün canlı yayın açalım dedik. Bakalım. Şöyle 2x taraftar da açalım arkadaşlar. Hazır bulunsun. Aslında seçmişken bir Anubis'in şeyi var bende. Seviye 7'si var. 2 saatlik. Onu açmış bulunayım. Aslında bir yandan açmışken arkadaşlar YouTube'dan bir müzik de açmış olayım.
I think, been, think, been.
Şu an pek olmuyor ama. Evet, Anubis karakterimizi seçelim arkadaşlar. Seç. Ve direkt oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet, bot geldi gördüğünüz üzere. Yani bot sürekli şu sıra bot denk gelmeye başladı ve sebebini bilmiyorum. Allah Allah. Arkadaşlar botu görüyor musunuz sanki ya? Benim seviyemde gibi oynuyor resmen. Bir gol yemedi. Çok sinirlendik.
Hayda. Gene bot denk geldi arkadaşlar ya. Hayda. Gene bot denk geldi arkadaşlar ya. Gene bot geldi.
Arkadaşlar iki seferdir botu yeniyoruz. Bakalım 3. botta da umarım bot denk gelmez gene.
Seferdir botu yeniyoruz.
VPN falan da açtığımız yok. Niye böyle bir şey oluyor anlamıyorum açıkçası.
VPN falan da açtığımız yok. Niye böyle bir şey oldu anlamıyorum açıkçası.
Bakalım arkadaşlar 3. maçımızda rakip kim olacak? Gene bot. İstesem bu kadar bot vermez.
Olacak. İstesem bu kadar bot vermez.
Herhalde bugün botları çıldırtmaca diye bir canlı yayın yapmış olacağız arkadaşlar. Normal rakip gelmesini istiyorum ama bot olmayan.
Herhalde bugün botları çıldırtmaca diye bir canlı yayın yaptım.
Sürekli bot geliyor. İyice sinir etmeye başladı oyun bu konuda.
Sürekli bot geliyor. Sinir etmeye başladı.
Berat açıkçası benim bir satık bir hesabım yok. <laughs> Olan varsa yazsın ama.
Benim satık hesabım yok. Olan varsa yazsın ama.
Arkadaş Anubis'te botları dövmeci oynuyoruz adeta. Gol de atmıyoruz. Diyorsun, sadece dövmeyi bile oynasak yeterli yani.
Dövmeci oynuyoruz adeta. Sadece dövmeyi bile oynasak yeterli yani.
Aslında şöyle güzel maçlar atmak istiyorum ama rakipler denk gelmiyor yani. Üçüncü maçtır yani bot denk geliyor.
Şöyle güzel maçlar atmak istiyorum ama
İyice can sıkmaya başladı. Umarım dördüncü maçımızda bot denk gelmez.
yani bot denk geliyor. İyice umarım dördüncü maçımızda bot denk gelmez.
Evet, Mert gel vs atak demiş. Atalım atmasına da.
Evet, Mert atak demiş.
Yani gene bot seçti. Sen beni ekle. Olmadı vs atalım.
Bot seçti. Sen beni ekle. Olmadı vs atalım. Seçti. Beni ekle, vs atalım.